Efendim hoş geldiniz kanalımıza. Herkese selamlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerimize olsun. Yepyeni bir gün, yepyeni bir videoyla karşınızdayım efendim. Şimdi bir önceki videomuzda da bahsetmiştim. Hatta bundan iki video önce soba bacası tamiri falan filan, ev işleri, ev tadilatı, bunları izlemişsinizdir. Ama bir önceki videomda da bahsettiğim gibi ev, yani ev demem doğru olmaz. Evin her bölümü değil, sadece böyle salonumuzda büyük bir tadilat başladı. Tavanda yapış, yapışkan olan köpükleri söktük, duvar sıvaları, sıvanacak yerleri döktük. Efendime söyleyeyim, bayağı bir e, toz duman olduk açıkçası. E, bizim şeyimiz, e, tavanımız böyle alçalmıştı zamanla zamanla o kalasları değiştirdik. Tavanın arası süpürüldü. Tavana o şeyler çakılırken tavanın arasındaki tozlar hep döküldü. Sadece salonda olsa bile tadilat evimizin diğer odalarına da toz taşınmış durumda. Şimdi kızları okula yolladım. Bu bizim odamızı ve annemlerin odasını güzelce süpüreceğim. Süpürgemin torbası da olmuştu, onu değiştirdim öncelik. Yani şurada, şuralardan da anlaşılacağı üzere ev bayağı dağınık. Sehpam burada, içeriği göstermek bile istemiyorum ama orayı da çekiyorum aynı zamanda. Başka bir videoda izleyeceksiniz ne, ne perişanlık yaşadığımızı. Perişanlık diyemem. Biz kendi e, isteğimizle başladık buna. Çünkü tadilat olması gerekiyordu. Epey eskimişti evimizin tavanı. Neyse işte. Hem perişanlık diyorum hem perişanlık diyemem diyorum. Kafam o kadar karışık ki nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama bu odadan başlayacağım şimdi. Çamaşırlar vardı, onları katlayıp kaldırdım. Yeri şöyle bir güzel süpüreceğim. Yatakların çarşaflarını düzelteceğim. Oyuncaklar karışmış, onları düzenleyeceğim. Ay anlatırken yoruldum ya. İşte onları yapacağım. Hadi bakalım, ben bismillah başlıyorum. Bittiğinde görüşürüz.
Şimdi ilk şu oyuncakları düzenlemekle işe başladım. Ben ne yapıyorum? Gerçi çok uzun süreli dayanıklı olmuyor ama şöyle küçük oyuncakları bir poşete ayırdım. Arabaları bir kutuya ayırdım. Figür oyuncakları bir kutuya ayırdım. Şöyle ayrı ayrı parçalı ahşap setler var. Onları da buzdolabı poşetlerine koyacağım. Ayrıca şöyle hani sürpriz yumurtalar var ya, sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncakları da ayırıyorum. Bunları da bir ufak makyaj çantası gibi bir şeye koyuyorum. Bunlar iyice karışmıştı. Bunları ayıkladım. Şöyle kırılanlar, dökülenler vesaireleri de ayırdım. Bunlar artık geri dönüşüme gidecekler. Buralar toplandı çok şükür. Ama şimdi ne göstereceğim size biliyor musunuz? Bunu ancak krem temizleyiciyle çıkarabilirim şu an. Onunla da uğraşıp vakit kaybetmek istemedim. Tek tek süngerlemem lazım. Benim minnak oğlum çok güzel sanatsal çalışmalar yapmış. <laughs> Mehmet'in yaptığı şeylere bakar mısınız? Bununla da sınırlı kalmamış. Sanatımız her yerde. Taşmış çekmecelerimizin üstü. Hele şuna bakın bak. İlk figürleri. Bunları çizmiş ama bunları tek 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 silmem lazım. Ama şöyle bir hatıra kalsın diye hem resimlerini çekeceğim hem de videoya alayım. Şimdi odaları süpürdüm bir kat. Sildim, yerleştirdim. Tamam mı? Bir de ne yapabildim? Ancak şu bizim mutfağımızın sinekliği böyle şey buradan çıkmıyor. Yani çıksa da açılmıyor. Buradan içeri alamıyorum. Ee, girdim evin arkasından böyle. Burası çok dar. O bahçe duvarı buraya kadar devam ediyor. Buradan geçtim. Sinekliğimi çıkardım. Bir güzel yıkadım. Sonra camımızı bir güzel sildim. Bayağıdır bekliyorduk çünkü. Bugün de burayı silmiş oldum. Yarın da kahve fincanlarının olduğu dolabı temizlemeye niyet ettim. Biraz derleyip toplamaya devam ederken salonda da işte çalışmalar devam ediyor. Salonun tozu pisliği buraya akarken silmek ne kadar mantıklı bilemiyorum ama gene bir e, uzun zamandır silmediğim için temiz görünüyor. Gene o salon temizliği bittikten sonra buraya da bir genel temizlik yaparım. E, dün en son çöreği yapmak için mutfağa girmiştim. Gün içinde sadece yemek yemek için mutfağa uğradım. Şöyle bulaşıklarım, ha bir de pardon camımı silmiştim. Ee, onun dışında akşam işte olunca akşam yemeği, sabah uyanınca kahvaltı yapılmış. Ben daha yeni kalktım da.
Şimdi buraları toplayalım, tamam mı? Bulaşıkları hemen makineye atayım. Buralar bir toplanmış olsun. Sinekliği çıkarmıştım. Onu da gün içinde takarım. Yıkandı, kurudu. Hemencecik şuraları toplayalım. Bulaşıklar toplandı. Elde yıkayacaklarımı da şöyle yıkadım, akıttım, duruladım. Nisa'cığım sularımızı dolduruyor bir yandan. Günaydın.
Night.
Su gibi ömrün olsun Nisoş'um. Su verenlerin çok olsun.
Teşekkür. Teşekkür.
Taşıracağım sandım ha. <laughs> Bir yandan da kahvaltımızı hazırlıyoruz. Hüma da uyanır herhalde şimdi. Bir yandan da işler güçler devam ediyor.
Bir yandan oku.
Evet sevgili izleyenlerimiz, muhtemelen bir önceki videomuzda e, tadilatımızın ne olduğunu izlemiştiniz.
Hey, benim kalem buradaymış.
Evet ustacığım. Evet Selim Bey. Çay saati.
Oo, sen mi geldin?
Kolay gelsin. Neler yaptınız, neler yaptınız?
Vallahi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tavanı kapatmaya çalışıyorum. Sonra alçısını çekeceğim.
Çay molası.
Çay mı getirdin?
Çay getirdim. Buyurun.
İyi. Getir.
Yetecek mi alçıpanın?
Vallahi yettiği kadar yettirmeye çalışıyorum. Yetmediği yerde alacağız. Başka çaresi var mı?
Haydi ben Anne, ben buraya geldim.
Yok. Tamam.
Tamam Hüma. Gel, dikkat et.
Yer sallanmıyor değil mi?
Yok, gel.
Neden dikkat et dedi?
İn, çık. İn, çık.
Bayağı parça var burada gene ya.
Ben...
Yani yok dedin ama.
Abla dur, ben de geliyorum.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Ya bayağı bir şey var yani burada. Allah Allah.
Ters koyuyorum parçayı.
Farkındayım canım.
Kabul edilemez.
Farkındayım.
Anne.
Kesiyorken kesiyorken bazen beyin yanmaları oluyor. <laughs>
Bitmek üzere. Çok az kaldı. Sonrası alçıyı çekmek artık. Alçıyı da çekince bu iş biter. Güzel.
Çok güzel yardımcı oluyorum Salih Usta'ya.
Müthiş performans.
Şaka bir yana bu malzemeleri taşımak zaten bir iş. Ee, kesip ölçüp bit-, biçmek, planlamak bir iş. Yani yardımcı oluyorum ciddi anlamda.
Olmasa bitmezdi zaten bu iş.
Yani çok güzel bir çırak olarak çalışıyorum bence.
Hmm. Falçata nerede? Verir misin bana falçatayı?
Hadi son, son köşedeyiz. Şurası kaldı.
Ee, şefim ben size e, mangalda köz biberli bir ezme yaptım. Ceviz, e, sarımsak, e, ceviz koydum altına. E, bir antrikot pişirdim. E, sos hazırladım. E, tane soğandan da bir
O da dayanamadı. Heh.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi? Bence söylemeyeyim. Söyleme.
Falçatayı versene.
Her yere açıyorum. Son. Anne burası wow. Birazcık güzelleşti. Ama ben buraya artık ne diyeceğim? Hala ne diyeceğim biliyor musun?
Ne diyeceğim?
Çöplük.
<laughs> Tamam. Çöplük. Çünkü tozlar var yerlerde. Onlar temizlenecek.
Halı size görmedim.
Kapı da çaktık buraya. Açıl susam açıl. Kapan susam kapan.
Susam açıl kapan susam kapan. Bak. Böyle olacak. Şunu şöylece yapsak buraya.
Bence gerek yok. Açılsın daha iyi.
Tam açılmaz yani, dik durur, anladın mı?
Tam açılsın bence ama.
O yüzden diyorum.
Ferman Yüce Padişahımındır yani. Bilemiyorum.
Emir Ferman Yüce Padişahım.
Evet, emri ferman Yüce Padişahımındır. Siz ne derseniz öyle olsun ustacığım. Bence gereksiz.
Bence gerekli.
Açılsın yani.
Gerekli bence ama. Gerisi lazım.
Efendim şimdi alçısını yapacakmış. Alçıpanların. Sonracığıma
İş bitiyor mu? Alçı var, bilmem ne var.
sonracığıma salonumuzun boyası alçı, alçıları var.
Var da var.
Onları yapacak. Sonracığıma benim için mesai bitti.
Açıl susam açıl. Hadi bakayım susam. Ben gider. Oraya kadar mı gidiyor?
Olmuyor ama böyle ortası yüksek attığı için.
Hı.
Ortası yüksek atınca açılıyor, anladın mı? Şu yanlara da parça koymamız lazım.
Ortası yüksek attığı için ne oluyor anlamadım.
Yanlara doğru esniyor. Birer tane şundan açıp.
Geliyormuş.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.